Manisa Kulis Haber nokta com'da gündem özel programıyla karşınızdayız. Bugün konumuz koronavirüs. E, biliyorsunuz son bir haftadır e, ciddi bir spekülasyon ve aynı şekilde muhalefetin de yaptığı sert açıklamalar var Sağlık Bakanlığı'na karşı. Verilerin şeffaf olmadığı söyleniyor. Ee, onun dışında koronavirüste çok da iyiye gitmiyoruz aslında. Tüm dünya genelinde de Türkiye genelinde de virüsteki e, sayılar ciddi anlamda artmaya başladı. E, Tıbbi Cihaz Derneği'nin bir açıklaması var. Tıbbi Cihaz Üreticileri Derneği'nin artık alacaklarını alamadıkları için kamu hastanelerine ve aynı şekilde üniversite hastanelerine tıbbi cihaz gönderemeyecekleriyle alakalı. Şimdi biz Manisa Tabip Odası Delegesi ve Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Doktor Mustafa Torun'la birlikte Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesini konuşacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. İyi yayınlar.
Teşekkürler, çok sağ olun. Hocam ilk olarak hızlı bir giriş yapalım isterseniz. Şimdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamaları vardı. Ee, biz semptom göstereme, e, semptom göstermeyenleri ama teste pozitif çıkanları turkuaz listeye almıyoruz diye. E tabii bu şimdi herkesin aklına şunu getirdi. Başından itibaren e, şeffaf değil miydi, gerçekçi değil miydi koronavirüs rakamları? İlk olarak bundan başlayalım. Sağlık Bakanlığı şeffaf mı?
Tabii bu davranış doğru değil, tıbbi de değil, teknik de değil, her yönüne doğru bir e, tanım değil. Çünkü e, her olgu aynı zamanda bir e, hastalıktır. Bu hastalığı klinik muayene etmediğiniz sürece, öyküsünü almadığınız, klinik olarak değerlendirmediğiniz sürece o hastadır. Bu hastayı siz e, olgu, her olgu yani vaka dediğimiz ve Türkçesi olgu dediğimiz her olgu aslında bir hastalıktır. Bu hastalığı iyice değerlendirip ondan sonra kesin tanıya varılır. Bu tıbbi bir öğretidir bize.
Hı hı. Yani peki o zaman başından beri siz rakamların saklandığını mı düşünüyorsunuz ya da, ya da daha az mı kamuoyuna açıklandığını düşünüyorsunuz diyelim?
Dolayısıyla doğru bir tanım değil. Şimdi, e, biz baştan da beri ben e, çeşitli basın ajanslarına, hatta televizyonlara baştan beri de belirttim ki herkes aynı şeyi söylüyor. Bu tür salgın yönetimleri şeffaf olmalı. Şeffaf olmadığı sürece hiçbir başarı elde edilmez. Hangi dünya görüşünde olursanız olun, salgın yönetimlerinde şeffaflık esastır. Bu şeffaflıkta da tüm bu konuyla ilgilenen Türk Tabipler Birliği olsun, diş hekimleri olsun, Eczacılar Birliği olsun, diğer sağlıkla ilgili tüm demokratik kitle örgütleri hep beraber buna omuz vermeliydi. Ve baştan beri bu söylendi.
Bu şeffaflık olmadığı sürece sağlıkta adım atamayız. Üstelik salgın bilimi özel bir e, teknik gerektiriyor ki bunların çok önemli halk sağlığı uzmanları, enfeksiyon uzmanları, immünoloji uzmanları, mikrobiyoloji uzmanları hep beraber el ele omuz omuza çalışması gerekiyordu. Ama maalesef şeffaf olunmayınca başarı elde edemedik.
Hı hı. E, o zaman hemen arkasından bu soruyu yönelteyim. Şu anda Türkiye'de koronavirüs mücadelesi ne durumda? E, şimdi kış ayları da yaklaşıyor. İnfluenza ile birlikte aslında biraz daha e, hastalıklarda karışma aşamasına geldi. E, kış aylarında neler göreceğiz? Önümüzdeki bu dönemde koronavirüs sayılarının artacağını düşünüyor musunuz?
Şimdi her zaman şunu söyledik, yaz ayı girince azalacak diye bir sorular geliyordu biz uzmanlara. Biz de o zaman dedik ki hayır, yaz ayında azalmayacak, daha da artacak dedik, önlemi alınmazsa. Kış ayında da az, artacak diye bir durum yok. Sadece olay influenza dediğimiz gripin birlikte olması, klinik seyri ağırlaştırması.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu karıştırmamız lazım. Covid'de artış olmayabilir fakat grip ayı olduğu için bu aylar riskli aylar diyoruz biz. Eylül, Ekim. Bu aylar ve riskli aylarda, bu riskli aylarda grip hastalığı da eşlik edeceği için bundan karıştırılabiliyor.
Evet.
Karıştırıldığı için ne yapacağız? Bu akıllı çözüm grip aşısını mutlaka yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Mutlaka.
Evet. Ee, şimdi aşılara geçelim. Hocam grip aşısı ve zatürre aşısı bulunamıyor Türkiye'de şu anda. Kara borsa neredeyse. Ee, bu aşılar neden bulunamıyor? Çok önemli olduğunu söylüyorsunuz. Aslında bu aşıların da yaptırılma mevsimlerine girdik ama aşıları bulamıyoruz. Ne olacak bu süreç peki?
Çok önceden bunların önlemi alınması lazımdı. Biz dernekler olarak, Türk Tabipler Birliği olarak, e, hatta bizim Klinik Derneği, Klinik Mikrobiyoloji Enfeksiyon Hastalıkları Derneği ve diğer derneklerin çoğu uyardık. Dedik ki grip aşısı mutlaka önceden temin etmeli, siparişlerin önceden verilmesi gerekir. Zatürre dediğimiz pneumokok aşılarının ise mutlaka, mutlaka, mutlaka risk grubuna, özellikle risk grubuna mutlaka aşılanması gerekir, bunun temini gerekir diye e, defalarca bilim kurulu da dahil uyarıldı. Fakat ne hikmetse şimdiye kadar bu konuda mesafe alınamadı. Ve vatandaş da haklı olarak diyor ki zatürre aşısını, grip aşısını ne zaman yapacağız hocam diye bizlere soruyorlar. Bizler de diyoruz ki şu anda grip aşısı yok ama zatürre aşısı da kıtlıkta, aynı sizin dediğiniz gibi bir, bir borsa gibi sanki kıtlıkta ve e, binlerce riskli hasta ki e, en önemli gruplar e, yan hastalığı olan gruplar ki Covid'de de yan hastalığı olanlar çok önemli. Bunların mutlaka zatürre aşısı yapılması gerekiyor.
Hı hı. Ee, şimdi koronavirüs aşılarının da artık e, denenmesi gündemde, insanlar üzerinde de denenmeye başladı. Bu aşıların çoğunun faz üç çalışması yok bildiğimiz kadarıyla. E, şimdi bu aşıları denemek istemeyen de çok insan var, yapılan araştırmalarda hayır beni denek olarak kullanabilirsiniz diyen de çok insan var. E, bu koronavirüs aşısını nasıl görüyorsunuz? Bu süreç ne olacak? Önümüzdeki iki yıl, üç yıl aşının bulunamayacağını söyleyen de var. Ama iki bin yirmi bir ortasında aşıların denemelerine başlanacağı da söylenen var. Siz bu koronavirüs aşıları konusunda nasıl bir açıklama yapabilirsiniz?
Çünkü henüz grip aşısını ve zatürre aşısını, yani pneumokok aşısını dahi temin edemeyen bir zihniyette korona aşısının getirilip e, insanlara e, verilmesi ve aşılanması ne kadar güç, değil mi yani? Bırakın normal olarak diyoruz ki pneumokok aşısını bile yapamadınız. Yani e, ki bu diğer aşıların temini gelmesi zaman alacak, süre alacak. Yani çok uzun süreler alacak. Vatandaşı şimdiden umutlandırmanın anlamı yok ki hiç mi değilse en iyi tedavi diyoruz korunma, korunma, korunma. Korunmayı iyi yapabilirsek aşı konusunda da akıllı davranıp grip aşısını da pneumokok aşısını, zatürre aşısını özellikle risk grupları yapsaydık çok mesafe alırdık. Ama maalesef bunda da mesafe alamadık. Ee, öbür aşılarda da henüz dediğimiz gibi faz iki, faz üçe geçtiğini iddia edenler de var. Ama bize gelene kadar uzun bir süre geçecek. Bunu şimdiden herkese söyleyeyim. Yani hemen umutlanmanın anlamı yok. Ee, önlemleri gevşetmenin anlamı yok.
Hı hı, evet. Ee, peki Manisa'da şu anda durum nedir? Bir bilginiz var mıdır acaba? Manisa koronavirüste nasıl bir mücadele veriyor?
Şimdi Manisa'da e, tüm Türkiye'de olduğu gibi ki e, e, büyük şehirlerde daha yoğun, Manisa'da da seyir seyrediyor, seyir seyir. Geçen hafta mesela daha fazlaydı. Bu hafta biraz daha azalır gibi geldi. Fakat dediğimiz gibi rakamların hangisine güvenelim? Hani bizim gözlemlerimiz hastaların çok olduğu, yani çok miktarda olduğunu gözlüyoruz. Ama e, dediğimiz gibi şeffaf rakamlar olmadığı için elimizde net rakamlar olduğu için bir şey söyleyemiyoruz. Ama gözlediğimiz şu, artış var, ciddi de artışlar var.
Hı hı. Evet. Ee, şimdi özellikle bu tıbbi cihaz meselesini de ben size çok sormak istiyorum. Tıbbi Cihaz Üreticileri Derneği bir açıklama yaptı ve devletin kendilerinden yüzde yirmi beş oranında alacaklarından feragat etmesini istediğini ama bunu yapamayacaklarını söyledi ve dedi ki e, kamu hastaneleriyle üniversite hastanelerine artık biz tıbbi cihaz vermeyi durduruyoruz. E, bu süreç koronavirüs hastalarının tedavi e, sürecini nasıl etkiler? E, biz Yani bu Avrupa'da gördüğümüz gibi bir tablo görebilir miyiz? Kış aylarında ilerleyen zamanlarda bu tıbbi cihaz meselesi ne olacak?
Tabii burada tedavi olabilecek ağır durumdaki hastaları, özellikle ağır durumdaki hastaları etkileyecek. Doğaldır yani. Etkilemesi doğaldır.
Ee, bunun mutlaka çözülmesi gerekir ve çözüleceğini sanıyorum. Ama çözülemezse tabii son derece ciddi bir durum. Ee, çünkü birçok ağır hasta e, maalesef e, tıbbi olanaklar olmadığı için kaybedilebiliyor. Ee, üzülmemek elde değil tabii.
Evet. Ee, peki hocam, şimdi korunma yöntemlerinden bahsettik aşının dışında. Ee, Şimdi en önemli korunma maske, sosyal mesafe ve hijyen. Ee, Sizce vatandaşlarımız maske takma konusunda nasıl bir bilince ulaştılar? Maske nasıl takılmalı, nasıl seçilmeli? İşte özellikle eczanelerden alınması gerektiğini Türk Eczacılar Birliği zaten sürekli uyarıp söylüyor. Ama dışarıda da görüyoruz bez maskeler satılıyor. Ee, Bunlar ne kadar korur? Vatandaşlar nasıl maske takmalılar? Bu konuda uyarılarınız nelerdir?
Şimdi her şeyde olduğu gibi bunda da bir disiplin maalesef sağlayamadık. E, maske de sonuçta tıbbi bir malzeme. Bu tıbbi, tıbbi bir malzeme olduğu için mutlaka bunun disipline edilmesi, eczaneler eliyle satılması gerekiyordu. Biz her zaman zaten e, eczaneler kanalıyla e, verilmesi gerektiğini, e, devletin bu işe el atması gerektiğini ve e, bunun ücretsiz olmasını savunuyorduk. Baştan da öyle dedik. Fakat olmadı. Maalesef maske olayını hepimiz biliyoruz. İkinci sorun maskelerin maalesef kalitesi olmaması. Denetleme olayının olmaması. Yani maskedeki denetleme olaylarının olmaması, denetlemenin yerince yapılamaması bu sefer maske konusunda gerekli titizliğin gösterilememesi nedeniyle. Bu da neyi gerektirdi? Ticari olay o dönüştü ve maskelerin kalitesini bozdu. Bunun kalitesini nasıl ölçeceğiz? Tabii ki bir denetim mekanizması verilmesi gerekiyor. Denetim mekanizması
Hocam şu an sesinizi alamıyorum. Biraz daha e, telefon bağlantınızdan aynen telefonu yaklaştırabilir misiniz? Devam edelim. Sağ olun.
Ee, burada denetim mekanizması olmadı. Bugün maskede e, denetim mekanizması olmayınca piyasa koşullarına göre hareket edildi ve e, maskeler gelişigüzel üretilmeye başlandı. Halbuki Tekstil Mühendisleri Odası'nın standartları var ve bu konuda çok güzel yayınları da çıktı. Maskelerin mutlaka denetlenmesi gerektiğini ve belli kategorize edilmesi gerektiğini, aynı bir ilaç gibi mutlaka e, bunun e, titizlikle e, kontrol edilmesi gerektiğini, gerektiği belirtiliyor. Ne oldu? Bu sefer maske, e, maske sanki bir bez olayıymış gibi, bir bez gibiymiş gibi değerlendirildi. Ve bugün her yerde görüyorsunuz maskeler sokaklarda dolaşıyor. Yani bu bir tıbbi malzemedir, tıbbi malzeme gibi değerlendirilir.
Evet.
Aynı şekilde nasıl bir pili pil kutusuna atıyorsunuz, Bunu maskelerini mutlaka gelişigüzel yerlerde, e, gelişigüzel sokaklarda dolaşması son derece doğru değil. Aynı bir tıbbi malzeme gibi değerlendirilmesi, belediyelere mutlaka görev verilmesi gerekiyordu. Maalesef bu da oldu.
Yani bu konuda mesela belediyelerin bazı çalışmaları olabilir o zaman. Çöp konteynerlerini, tıbbi maskeler için bir çöp konteyneri yaratılabilir mesela.
Tabii, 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 aynı, evet, aynı, o aynı öyle. Ee, sonuçta belediyeler bu işe el atacaklardı. Fakat maalesef o da olmadı ve maske konusunda da herkes e, rengine göre, e, e, giydiği kıyafete uygun bir maske peşine düşmeye başladı. Bu da neyi getirdi? Kaliteyi düşürdü. Yani maske sanki bir aksesuar gibi algılanmaya başlandı. Bir de üstelik maskeler e, saatlerce, günlerce e, takılıyor. Halbuki öyle bir şey yok. Bir maske üç veya dört saati geçmemeli diyoruz biz. Ve çünkü onların nemden dolayı bozuluyor porları. Onun için akıllı olmak lazımdı. Bununla ilgili dediğimiz gibi belediyelere mutlaka görev verilmeliydi ki bu iş en güzel şekilde öyle halledilebilirdi. Ve ücretsiz olmalıydı. Devlet kontrolü.
Hı hı, evet. Ee, şimdi bu konuşmamızdan anladığım kadarıyla çok olumlu bir tablo çizebilmiş durumda değiliz. Peki bundan sonra ne olacak diye sorayım ben size. Yani şimdi bu virüsün bitme durumu belli değil. İşte bu yılın sonu mu bitecek, iki yıl mı sürecek, üç yıl mı sürecek belli değil. Biz e, koronavirüsle yaşamaya alışacak mıyız? Ve şunu da ayrıca eklemek istiyorum. Sizce artık e, tüm devletlerin de aynı şekilde politikası ya da Türkiye özelinde de bunu değerlendirebiliriz. Sürü bağışıklığı sistemine mi döndü? Yani artık iş tamamen vatandaşlara bırakılıp hani ölen ölecek, kalana, kalan da kalacak gibi bir sisteme mi döndü? Bunu artık Avrupa'da da görüyoruz çünkü ekonomik anlamda da bununla mücadele etmek çok zor. Sizce bundan sonra devletler sağlık politikalarını nasıl şekillendirecekler?
Buradan şu çıktı ki küresel kapitalizm dediğimiz, yani emperyalist sistem, küresel kapitalist emperyalist sistem salgınlara hazır değil. Salgınlar onlar için sürpriz oluyor. Çünkü sonuçta ondan bir kar elde edemiyorlar. Kar elde edemedikleri için onlar için vatandaşın sağlığı, yurttaşın sağlığı hiç önemli değil. Dolayısıyla şu anda dediğiniz gibi giderekten kendi haline, bireye bırakılmaya başladı. Sanki birey kendisi çözsün, kendisi korunsun, kendisini tedavi ettirsin, kendisi aynı bir şekilde sigortasıyla halletsin gibi bir politikaya dönüşüldü. Yani toplum, sağlığın bir toplum olayı olduğunu, hele hele salgınların e, bütün insanların paylaştığı bir sorun olduğunu görmezlikten gelindi. Ne yaptı? Bu da neyi getirdi? Bu da e, küresel kapitalizmin bireyciliğe dönmesine neden oldu. Onun için e, maalesef durum iyi değil ve bu iki e, bilemediğiniz üç yıla kadar sürebilir. Onun için e, son derece dediğim gibi ciddi bir durum.
Peki e, hocam son olarak vatandaşlarımıza yapacağınız uyarılar nelerdir? Son görüşlerinizi alalım.
Beni duyabiliyor musunuz? Evet, e, Mustafa Hoca'yı birazdan yeniden bağlamaya çalışacağız. E, bakalım geri dönebilecek mi? Şimdi açıklamaları çok önemli Mustafa Hoca'nın. Klinik mikrobiyoloji ve enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Mustafa Torun'la birlikteydik. İlk olarak koronavirüsün genel durumuyla ilgili konuştuk Türkiye'de. Sağlık Bakanlığı'nın verilerinin şeffaf olmadığını söylüyor Mustafa Torun. E, ve bunun aslında yanlış bir politika olduğunu, tüm dünyada e, şeffaf verilmediğini verilerin, aynı şekilde Türkiye'de de verilmediğini ama bunun doğru olmadığını söylüyor Mustafa Torun. E, tıbbi cihazlar konusunda da önemli uyarıları vardı. Tekrar hatırlatalım. Türkiye Tıbbi Cihaz Üreticileri Derneği bir açıklama yaptı ve devletin kendilerinden yüzde yirmi beş oranında alacaklarının feragat edilmesi için bir sözleşme hazırladığını, ancak bu sözleşmeyi kabul etmeyeceklerini, bu yüzden de artık kamu hastanelerine ve üniversite hastanelerine tıbbi cihaz üretimini durdurduklarını, tıbbi cihaz göndermeyeceklerini söyledi. E, bu da tabii ki koronavirüs hastalarını nasıl etkileyecek diye sorduk biz de Mustafa Torun'a, Doktor Mustafa Torun'a ve evet durumun kötü olduğunu, kötü olacağını önümüzdeki günlerde söyledi. Bunun acilen çözülmesi gerektiğini söyledi. Grip ve zatürre aşıları ile ilgili de konuştuk. Grip ve zatürre aşılarının Türkiye'de bulunmadığını, bunun öncesinde aslında bir politika olarak bunun bir şekilde halledilip eldeki stokların güçlendirilip tüm vatandaşlara yapılması gerektiğini ama bunun şu anda Türkiye Cumhuriyeti tarafından yapılamadığını söyledi. Sağlık Bakanlığı'na yönelik ciddi eleştirileri vardı Mustafa Torun'un. Birazdan yeniden bağlamaya çalışacağız Mustafa Torun'u. Ee, son olarak maske, sosyal mesafe ve hijyen konusunda önemli uyarılarda bulundu. Maskelerin takılması konusunda özellikle bu maskelerin eczanelerden alınması gerektiğini söyledi. Artık bir moda savaşına döndüğünü bu maskelerin ve bunun sağlıklı bir şey olmadığını söyledi. Belediyeler için de bir projesi önerisi vardı Mustafa Torun'un. Bu maskelerin artık dışarıda atıldığını, kaldırımlarda bile maske gördüğümüzü ve bunun ciddi anlamda sıkıntı olduğunu, bunlar için bir çöp konteyneri hazırlanması gerektiğini söyledi. Biz Mustafa Hoca'nın tüm söylediklerini size yeniden bir özet olarak aktarmaya çalıştık. Bugün konuğumuz Manisa Tabip Odası Delegesi ve Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Doktor Mustafa Torun'du. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Koronavirüsü konuşmaya devam edeceğiz. Siyaseti, ekonomiyi konuşmaya devam edeceğiz. Yeniden uyarı yapalım biz de Manisa Kulis Haber ailesi olarak. Lütfen maske, mesafe ve sosyal hijyene aynı şekilde dikkat edelim. Ellerimizi dezenfekte edelim sürekli. Maskemizi düzgün bir şekilde takalım ve hijyen kurallarına uyarım, uyalım diyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça